Sevgili seyirciler, hırsızlar bu kez Atatürk Havalimanı'nda iş başındaydı. Düzgün kıyafetlerle yolcu gibi davranarak başkalarının çantalarını, bavullarını çaldılar ama güvenlik kameraları kayıttaydı. Hemen yakalandılar.
Yolcu gibi davrandılar, çantaları farklı yollarla alıp kaçtılar, daha köşeyi dönemeden polise yakalandılar. Güvenlik kameraları kayıtta. Günde binlerce yolcunun gelip gittiği Atatürk Havalimanı'nda bu hareketli kalabalığın içinde yalnızca yolcular yok. İşte bu adam yavaşça büfeden alışveriş yapan kadına yaklaşıp o farkına varmadan arkasından çantayı aldı ve hızla uzaklaştı. Kadın büfede işini bitirince çantasına yöneldi. Ama bıraktığı yerde yoktu. Panikle sağa sola koşturdu ama hırsız çoktan gitmişti. Bu görüntüde de yolcu gibi duran zanlı etrafa bakınıyor. Şüphe çekmemeye çalışıyor. Ama ondan şüphelenen biri var. Güvenlik kamerasını yöneten polis memuru. Her hareketi takipte. Fakat zanlı her şeyden habersiz etrafı kontrol ettikten sonra elindeki torbayı açtı ve bavulların taşındığı arabaya doğru ilerledi. Diğer yolcular başka tarafla ilgilenirken de yükte hafif, pahada ağır gördüğü çantayı alıp torbasına attı. Olay yerinden uzaklaşmaya çalışırken de cincerlı bir polis memuru yanında bitiverdi. Hırsızın macerası bu hamleyle son buldu. İşte bir başka olay. Kamera odasındaki polis memuru yine takipte. Bu kez zanlı havalimanındaki bir barın içinde turladı. Etrafta kimsenin olmadığını anlayınca da masada oturan turistin çantasını aldı ve elinde tuttuğu kıyafetlerle gizleyerek kaçtı. Ama onun da önüne sivil polisler çıktı. Zanlı çantasını çaldığı turistle yüzleştirildi ve gerçek açığa çıktı.